Evet arkadaşlar, bir gelen soruyla daha beraberiz. Diyor ki 0 ile 2 pi arasında bir x açım var. Sinüs x eksi kök 3 çarpı cos x eşittir 1. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu şekilde x değerlerinin toplamı ifadesini soruyorsa benim trigonometrik denklemleri çözmem gerekiyor. Hemen şu ifadeyi bir yazalım. Sinüs x eksi kök 3 cos x eşittir 1. Bakın böyle bir karışık denklem gördüğüm zaman benim aklım önce toplam farka gidecek. Toplam fark açılımı acaba yapabiliyor muyum? O zaman şöyle bakalım. Sinüsün burada katsayısı 1. Bakın ben burada her tarafı 2'ye bölersem denklemin her tarafını getirip 2'ye böldüm. Burayı da mesela sin x'e devam etmiş. Ben burayı cos cinsinden yazayım. 1 bölü 2'yi veren ifade cos 60'tı burada. Cos 60 çarpı sin x eksi kök 3 bölü 2'yi veren ifade de bakın burası cos olduğu için ben sin 60 yazayım buraya. Sin 60 çarpı cos x eşittir 1 bölü 2. Bu ifade 1 bölü 2 olarak kalsın. Şimdi dikkat ederseniz sin cos sin cos yani sin açılımıydı bu. Arası eksi olduğu için de şöyle yazabilirim. Sinüs x eksi 60 eşittir 1 bölü 2. Şimdi sinüsle başlayan bir denklemi çözebilmem için bu karşı tarafın da sinüs olması gerekiyor. O zaman ben bunun yerine de gelip 1 bölü 2'yi veren sin 30 yazayım. Tamam, şimdi artık her şey kolaylaştı. Yapacağımız işlem her iki tarafta sinüs olduğu için sinler birbirini götürsün diyorum kısaca ve iki tane çözüm oluyordu bunların. Hemen şöyle ikiye ayırayım burayı. Diyorduk ki x eksi 60 eşittir ya 30'dur veya x eksi 60 eşittir 180 eksi 30'dur diyorduk. Şimdi artık buradan x eşittir 90 geldi. Buradan da x eşittir 150. 60 eklediğim zaman 210 oldu. Yani benim x değerlerimin toplamı 90 artı 210'dan eşittir 300 olarak gelecek. O zaman şıklarda radyanı çevirmem gerekiyor bunu. Bakın şurada 180'i yazarsam 180 bölü 3 60, 5 ile çarptığım zaman 300 aradığım cevabı vermiş oldu. Yani cevabım Ceyhan'mış.